Merhaba sevgili yay burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Zamansız bir açılım yapacağım. İstediğiniz bir zaman ve burcunuz için dinleyebilirsiniz. Hikayenizi yazmaya başlayalım. Karşınıza ne var diye baktığımda bence burada bir kişi var. Denge kartı ile çıkıyor. Nasıl biri? Sanırım böyle zorlandığı bir dönemden geçiyor olabilir. Çünkü ince bir ipin üzerinde yürümeye çalışıyor. Yani onun için son dönemde hayat oldukça zor olabilir. Ve gece ve gündüz var ve geceyle gündüzü böyle sanki dengelemeye çalışıyormuş gibi, hayatı dengelemeye çalışıyormuş gibi bir hali var. Elinden geldiğince de bunu başarabiliyormuş gibi görünüyor ama gittiği yol onun için gerçekten hiç de rahat değil yani. İnce bir ipin üzerinde yürümek oldukça zor. Aynı zamanda yapması gereken şeyler de var görünüyor. Çünkü oradaki yeşil ve kırmızı topu döndürüyor. Sanki işte onlar da onun yapacağı işlermiş gibi. Yapması gereken birçok iş de varmış gibi görünüyor. Ve sanki hani zaman ona yetmiyor gibi. Böyle etrafında böyle gri renk tonunda olması bana hayatından da yani çok yoğun geçiyor zaten ama çok da keyif aldığını göstermiyor. Çok da keyif aldığı bir dönemin içinde değil sanki hayattan. Siz böyle hayattan daha keyif aldığınız bir dönemdesiniz. Çünkü böyle yeşillikler falan filan var orada. Çimenlerin üzerine oturmuşsunuz. Sizin biraz daha rahat olduğunuz bir dönem. Ya büyücü kartıyla çıkıyorsunuz. Önünüzde istediğiniz birçok şey var. Yani bütün elementleri taşır büyücü. İşte kupa, tılsım, kılıç, değnek, bütün ihtiyacı olan şeyler var önünde. Siz de böyle yeteneklerinizi sergilediğiniz bir dönemdesiniz ve sanırım burada işler yolunda gidiyor sizin için. Peki bu hafta ne oluyor? Şimdi baktığımızda bu hafta şöyle arkadaşlar, sizin ektiğiniz şeyleri biçmeniz çok daha kolay görünüyor. Ama karşı tarafın ektiği şeyleri biçiyor olması, yani onun sanki çok çabuk büyümüyormuş gibi emekleri. Ama sizin emek verdiğiniz şeyler böyle hemen büyüyor ve ortaya çıkıyormuş gibi. Sanki bu hafta bu fark ediliyor olacak. Yani her iki taraf da emek veriyor ama işte karşı tarafın emeği hemen büyümüyor. Ama sizinki hemen büyüyor. Sizin toprağınız verimli olabilir. Ama bu demek değil ki karşı taraf emek vermiyor. Karşı taraf da emek veriyor. İşte bu hafta bu iki şeyin arasındaki kararsızlığı göreceksiniz.
Yani karşı tarafın da emek verdiğini göreceğiniz bir hafta. Bence karşı tarafın biraz desteğe ihtiyacı var. Ona destek olmanıza fayda olabilir. Çünkü zor bir yerde gidiyor, zor bir ipte yürüyor. Aynı zamanda birçok şeyi büyütmeye çalıştığı bir dönemde. Siz ona istinaden daha rahat bir yerdesiniz. İçsel olarak nasıl hissediyorsunuz dediğimde tılsım üçlüsü kartı çıkmış. İçsel olarak da kendinizi güvende hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Burada aslında ne oluyor diye baktığımızda Asa Onlusu kartı geldi. Burada böyle fazlasıyla birinin üstüne yük aldığını görüyoruz. Bu siz de almış olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. Birlikte karşılıklı olarak birbirinizin üzerine fazladan yük de almış olabilirsiniz. Bu yüklerin fark edileceği bir hafta sanki. Bu haftadan şey enerjisi alıyorum. Yani bu yükler fark edilecek ve karşılıklı olarak oturulacak, konuşulacak, anlaşılacak işte. Ama daha çok sizin karşı tarafı anlamaya çalışacağınız bir hafta olacak sanki. Açılım böyleydi sevgili yaylar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Bana ve kanala destek olmak isterseniz beni hype'layıp kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın yaylar.